Evet bakın biz bugün Demir ve Fatma Nur'a ne aldık?
Ben yedim hepsini.
Jelibon, şeker, ekşi yüz ve sakız. <laughs> Demir'in de var.
Yedim.
Jelibon, sakız, şeker, ekşi yüz. Beraber yiyecekler değil mi?
Aç. Ben açamadım.
Ben ama açabileceğim bilmiyorum. Hemen ver.
Ben açayım mı? Ben de açabiliyorum.
Aç istersen hemen.
Ben bunu da
Demir de burada. Açmaya çalışıyor ekşi yüzünü. Aa, jelibon. Hem de neyli jelibon yere düştü. Hemen alayım ben. Hem de yılanlı jelibon. Bakın. İki tane yılan jelibonlar burada var. O Demir'in mi? Solucanlarmış onlar.
açamadım da.
Fatma orada bir açamadı.
Aç ama çok zor.
Açtı Demir hemen bu şeyi ekşi yüzünü herhalde. Bakalım açmış mı?
Açmayı zorluyor benimkisi.
Bir tanesini açtım ama.
Açtım açtım açtım. Güzel bir şey kaldı. Çok güzel.
<laughs> Fatma Nur hemen Demir'inkinin tadına bakıyor. Ama biz Demir'e yeşil almıştık.
Aa,
Of, aa, tamam yeşilmiş o. Ben de bir an sarı görüyorum.
açıyorum.
O Demir'inki elmalıymış. Fatma'nınki neymiş? Bakabilir miyim? Bir ver bakalım.
Çilekli.
Ver bakalım.
Ama açmış.
Bakın burada yazıyor. Çilek aromalı lollipop diyor. Çok güzel bir lollipop. Pes pembe.
Bakayım, bakayım. İsmine bak.
Aha.
Çilekli.
Evet. Ama Demir'inki yeşil yani elmalı.
Ah.
Hadi bakalım.
Demir çünkü yeşil ağzı çok sevdiği için. Elmalıyı değil.
Demir yeşili çok seviyor. Aa, Fatma orada bak.
Ah, çok güzel.
Hemen baktı tadına. <laughs> Ama bir daha bakmıyorsunuz, tamam mı?
Ben de bundan bakacağım.
Başkasınınkinin tadına. Çünkü onun özeli onun şekeri.
Bak, aa, ben bunu hemen açtım ama.
<laughs> O hangi renkmiş?
Tadı neyliymiş? Kolalıya benziyor. Bakayım tadı neyliymiş?
Kolalı.
Kolalı mı?
Bakacağım.
Nasıl ya? Çilekli olması lazımdı.
Kolalı ya. Kolalı ve çileklinin karışımı gibi.
Aa, gerçekten mi? Nasıl ya?
Bak!
Evet gel.
Ha?
İşte şu Demir Fatma'nın jelibonuna da bakabilir miyim ben? Demir jelibon solucan solucan.
Ağız.
<laughs> Ver bakalım bana.
Ağız.
Demir Fatma'nınki de diş. Ama hepsini biz yiyeceğiz. Hepsini beraber yiyeceğiz değil mi?
Ve ben o dişi çok merak ettim. Hadi beraber yiyelim.
Bakayım. Beraber yiyeceğiz.
Hadi açın bakalım hepsini.
Ama ben götürümü yiyecektim.
Beraber yiyelim hadi.
Hı?
Bunu da aç, onu da aç.
Sen onu aç, ben bunu açamıyorum ben.
Ama Demir hiç Demir evet açamıyor Demir.
Bunlar çok kolay açılıyor da şöyle.
Tamam, ikisi de açtım mı? Öbürkünü de aç.
Tadı belli. Bir tane sen. Tamam.
Tamam, öbürkünü de aç Demir. Bu nasılmış?
Minnacıklar.
Ama açayım bir içine bakalım.
Aa, bu kolalı.
Ana bunlar minnacık. Bak.
Kolalı bunlar, kolalı.
Fatma'nın dişini de bir alsa Fatma bir açamadı.
Bunlar bu çok zor açılır. Gerçekten. <laughs> Ben de almak istiyorum. Tamam. Dur açacağım bak şimdi kurtarıyorum. Açtım.
Aferin, bir bakalım tadına hadi. Çok merak ettik. Küçük müymüş?
Ama paylaşıyoruz.
<gasps> Bunlar da minnacık.
Aa, senin dişin dişine benziyor.
Ay dur, hayır senin dişin hayır. O senin dişin özelliği, o senin.
Demirin dişine benziyor.
Demir Fatma'ya da ver. Demir'e de ver bir tane. Al bakalım Demir.
Çok güzel.
Bana da ver bir tane.
Neden böyle canım baba?
Biraz var. Tadı çok güzel. Merak ettim valla ben de.
Neden böyle canım baba?
Bakın bembeyaz dişleri.
He böyle canavar olmaz.
Olmaz mı? Bakın. Böyle kırmızı. Şurası da dişleri. Fatma yapabilir mi? Ha, bunlar çok küçükmüş.
Gel bakalım.
Mini boylarmış bunlar.
Aa.
<laughs> Şöyle.
Aa.
Nan aldı benimki bakın. <laughs> Almadım mı? Fatma Nur iki tane yapmaya çalıştı ama yine de olmadı. Tadına bir bakalım. Ben tadına bakmadım.
Ben baktım çok güzel. Ana. Bunun tadına bakmadık mı?
Ana, ana.
Bakın. Ama en sevdiğim şey bu.
Ben oynayacağım, bu sen şimdi.
O neymiş? Bak bakalım tadına.
Limonlu.
Limonun öbür tarafı da elmalı herhalde.
Yok. Hepsi limonlu.
Bak bir tadına o zaman. Emin misin? Bak elmalı değil mi?
Yok.
Limonlu mu? Ben bak. Ben şu miniklere hiç bakmadım. Ben de miniklere bakacağım tadına. Çok güzeller. Limonlu. Bu tarafı çilekli olmalı. Sadece renk yapmışlar. Bir tanesi sadece limonlu ya da çilekli olmuyor.
Aşağı inelim mi?
Hayır.
Bahçeye yani.
Bak bahçeyi sonra ineriz diye düşündüm.
Alt katta iniyorum.
Ben bu dişleri çok sevdim.
Aa, bunu ikimiz diyoruz.
Gerçekten çok tatlışlar ve çok güzeller.
Ben çok sevmedim. Ben çok sevmedim.
Ama tadını beğenenler için ve beğenmeyenler için söylüyorum.
Ben şimdi tebrikleri almışım. Ben şunun tadını bakacağım.
Bak bakalım.
Çok zor açılıyor bu.
<laughs> Demircim. Demir'e bak, tam düşüyor.
Nasıl ya?
Hem de şeker yiyor. Bence ben bu işin tadını anladım. Minik dondurmalar var ya, aslarını aldıkları. Onlara benziyorlar değil mi? Hadi bakalım Demir. Bu ekşi yüzünü yiyecek misin? Ben çok seviyorum bunu. Açayım o zaman, dur.
Gittim makasla kestim. Şurasını kestim sadece.
Hadi aç bakalım. Ya ben bu minikleri çok seviyorum. Şu dişi de çok seviyorum. Diş dondurma gibi yani. Ay, o dondurmalardan değil. Ne, jelibon dondurmalar var ya, onlar gibi.
Ay bunlar çok kötü oluyor.
Sizi hepinizi yiyeceğim. Minicik böyle nem nem.
Onlar değil, eski sakız.
Ekşi yüzler. <laughs> Demir de açmaya çalışıyor.
Çok kötü tadı. Ben de yiyeceğim şimdi.
Fatma yiyecek bakalım nasıl olacak. Fatma'nın her yeri yandı bakın. Aslında her yeri değil. Yanakları yandı. Demir de gelmediği için onu yanmadı. Ya şu jelibon bitti mi bunlar? Hemen nasıl bitirdiniz?
Ben bitirmedim. Bak benimki hala var.
Tamam ama seninki var da.
Benimkini bitirdiler hemen.
Keşke bundan bir tane daha alsaydık. Bunlar çok güzel aslında ama minik minik.
Ama ben çok jelibonu sevmiyorum. Bu tada bakacağım.
Bugün biz bayağı bir sağlıksız yedik ya. Bak böyle bakın.
İğrenç. Çok kötü.
Kötü mü gerçekten? Ama sen çok seviyordun.
Ben seninkini de açayım mı?
Ama sen çok seviyordun eşkiyi.
Cemil lan.
Demir.
Ben makasla kestireceğim.
Demir.
Ay! Hayır makasla kesme.
Ay, Demir baksana bu sakızına. Ben bu sakızdan almamıştım. Bu sakızın tadına da bakmak istersin. Nazar sakızıymış.
Ve el ne tadına ya?
Ben mi bakayım nazar sakızına? Çok kötüymüş onun tadı ya.
Kolalı benim. Gel ya.
Bunun tadı kolalı değil. Bununki başka bir şey.
Geldim.
Fatma seninki tadına baktık da biraz çok değişikmiş.
Ne?
Şeyin şekerinin. Ben çok sevmedim o şekeri.
Ben de. Ama güzel güzel.
Şu Demir'in nazar sakızını da açalım. Senin de vardı bundan.
Evet.
Nerede? Fatma'nınki de falım. Açalım hemen nazar sakızını.
İçinden bir şey yazabilir.
Evet yazıyordu herhalde. Ben de tam bilmiyorum ama. Şu Demir al bakalım sakızını ama dur ben sana küçük vereceğim.
Çok güzel.
Dur bekle.
Ha, o küçük verme.
Ama o yiyemiyor ki fazla.
Hepsini atalım.
Onu kes elinde verelim.
Gel gel. Ben de atacağım bunu.
Dur. Tamam dur çıkarayım.
Ben şimdi yemeyeceğim bunu.
Çocuklar biz hep böyle bazen de gidiyoruz böyle bakkala. Aslında daha yeni gittik. Ben gittim yani. Beraber. Güzel güzel öğreniyoruz. Al bakalım sakızını. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Ye sakızını. Yerim seni. Ben mi yiyeyim o zaman? Hı? Senin sakızından azıcık aldım ha, tamam mı?
Yok.
Yok yok, ben aldım aldım. Bak ağzımda senin sakızın. Sakızın çok güzelmiş. Nazar tam Demir'e göre sanki. Nazar sakızı. Fatma orada geliyor. Nereden gitti?
Sakız var. Aa, burada bir şey yazıyor.
Annem mi var? Aa, nazar sakızına da bakmadık biz ama bunlar siz okumanız, yani okumanıza gerek yok.
Ben bakacağım gene de.
Ay, ben bakayım.
Oku bize, ben sonra okuyacağım.
Dur. Ama bu nazar sakızı ama iyi şeyler yazıyor ama falımlara bilmiyorum yani.
Yine geçiyor bak. Bir sürü geçiyor bu sefer. İki tanesi.
Bak ne diyor biliyor musun? Kalbimi kırsan bile ana nazar değmesin. Kalbimi kırsan bile ana nazar değmesin yazıyor.
Komik. Burada yazıyor ki.
Bahçen bana söyleyin gül goncamı dermesin.
Yanlış mı yazdım? Ha, oynuyorum. Ay, oynar her gün basketbol bulacak sonunda bir yol.
Tam yazamadım. Ama sonra okuruz. Bence biz...
Kalbine bir ok atacak, alacak gönlünü basıyor.
Demir güzel mi tadım? Hı? Demir'in tam şurasında bir araba gördüm sanki.
Okuyacağım.
Ay sıkışmış şuraya. Demir dur dur, ipe sıkışmış. Bebişkom dur.
Ben zaten.
Hemen bunu kurtaralım hadi.
Ben yaptım. Ben yaptım bunu ben. Ben sabah onu yaptım.
Gerçekten kime el sallıyorsun?
Nasıl roketi sallıyor?
Tamam.
Roketi.
Şuradan çıkardım. Bak çıkardım.
Ha, su roketi sallıyor.
O roket olmayabilir. O bence uçak. Değil mi?
Uçak değil, uzun uçak ya.
Uçak mı? Bip bip uçuyorum. Bip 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 bip. Ne? <laughs> Demir yere attı hemen. Fatma ne yapıyorsun?
Of, ben şunları çok seviyorum bak.
YouTube mu açtın?
Ne yiyorsun lan?
YouTube mu açtın?
Hı hı.
Babayı seviyor musun?